Merhaba arkadaşlar, ben Yavaş. TheGamersFA'nin başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm normal Survival'a kaldığım yerden devam ediyorum. Şu anda sağ üstte görebildiğiniz üzere reis minimap'i korumayı becerdim. Yani birkaç kez denedim, oyunum falan bozuldu, neyse. En azından save duruyordu. Şimdi evimi işaretleyeceğim ve village aramaya gideceğim. Evimiz... Sanki uyuyoruz beyler. <laughs> Espriye gelin. Şimdi her ihtimale karşı yanıma bir iron pickaxe ile iron balta alıyorum her ihtimale karşı. Yeter tahminim bu kadar şey. Biraz blok alayım. Bir saniye. Şimdi evimizde işaretlediğimize göre gidebiliriz. Böyle gideceğiz. Yani bu haritadan bakarak gideceğim. Village arıyorum. Köy yani. Köy bulursam çünkü iyi olur. Köyde de kalabilirim. İnek. İnek. Aa, baltayı bunun için aldım beyler. Direkt tek atarız. Az önce sesler yoktu. Yeni geldi. Sanki fırından yeni çıktı. Yeni geldi anlamında. <laughs> Yuh. Sen whirlenmedin mi? Yoksa ışık bakın Minecraft'taki. Sugarcane. Sugarcane'ler toplanır. Sugarcane candır. Sugarcane candır beyler. Sugarcane candır. Mağaraya inemem. Malzemem yok. Niye duyma sesi gelmiyor ya? Tamam, kırma sesi geliyor da bize sadece kırma sesi lazım değil. Bize tıp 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 diye bir ses de lazım. Yani Minecraft'ta itemları attığınızda gelen ses. Tıp diye bir ses geliyor normalde işte. O bende gelmiyor şu an. Neden bilmiyorum. Minecraft'ın ses dosyalarına bir zarar gelmiş de olabilir. Bundan sonraki bölüme her şey hallolur ve tahminim bu videoyu yüklediğim gün tahminim 23 Nisan olacak. Ondan dolayı tüm çocukların 23 Nisan'ını kutlarım. Öyle. Ve 23 Nisan için yani benim bir programım olacak. Yani program dediğim bir aktivitem olacak. Bir şeyler yapacağım yani. Boş geçirmeyeceğim 23 Nisan'ı. Bir şeyler yapacağız yani. Video çekeceğim ama nasıl çekeceğimi söylemeyeyim size, sürpriz olsun. İşime yaramaz. Come on.
Go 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 go. Ki Rei's Minimap'i ben moddan saymıyorum. Çünkü benim her oyunumda Rei's Minimap var. Ki o benim işime yarıyor. Rei's Minimap. Rey'nin mini map'i, mini haritası. Her neyse. Neyse hala arıyorum. Hala bir şeyler bulamadım. Şu anda çok kötü durumdayım. Vaktimin yarısını buna harcadım ve hala bir village bulamadım. Village. Village bulsam çok güzel olur beyler ya. Çok sevinirim. Sevinirim kanki. 23 Nisan'da tahminim Abdullah'la birlikte bir şey yapacağız. Onu söyleyeyim yani. Ayarlayabilirsek diyeyim. Eğer Abdullah boş vakit bulabilirse. Eğer Abdullah Bey'e yetişemiyoruz yani. Ben hani boş vakit buluyorum çünkü benim hani ödevlerim yani oluyor ama genellikle okulda yapıyorum. Yani boş derslerde yapıveriyorum. Yapıyorum yani. Yaptığım için de evde direkt gelince yani yapılacak işleri yapıyorum. Sonra kalan kısımda da video çekiyorum yani bolca video çekiyorum, video yüklüyorum. Benim yani bir en son yüklediğim 4. bölüm renderlamam, ondan sonra renderlamam, YouTube'a yüklemem ortalama olarak 3 saat sürüyor. Renderlamam 1 saat sürüyor, yüklemem 2 saat sürüyor. Neyse öyle. Ve bundan önceki videoda yeni fark ettim. En son izleyince bir dakika geliyor mu artık ses? Ha geliyor, bir dakika. Heh, tamamdır. Ses dosyalarında bir sıkıntı yokmuş. Önceki videoda yani acayip derecede demeyeyim ama ses kayması olmuş. Ondan dolayı da sizlerden özür dilerim. Yani ben istemiyordum ama Fraps'in yani bir kayıt düzeneği var. Sesi videoyu başlattığı an ses vermeniz lazım ki sesi ayarlasın ve yapabilsin. Ben ekstradan ses kaydı kullanmadığım için, yani kullanmayı denedim ama beceremediğim için onu kullanıyorum yani. Yani Fraps'in ses kaydını kullanıyorum. Diğer yöntemler daha iyi biliyorum ama şu anda yapamam yani, o kadar üşengeçim. Çok kolay aslında yapmak ama üşengeçim. Eğer istiyorsanız diğer yollarla yapın. Sony Vegas'ta falan. İsterseniz yaparım yani. Benim için de sıkıntı değil. Render sürem 2 saat, 1 saatten 8 saate çıkar ama yine de yaparım yani. Siz isteyin, ben yapayım. Bizim işimiz bu zaten. Aha, hadi. Bulamadık hala.
Hop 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 hop. Şunları topla. Ha, ben bu sesi istiyorum arkadaş işte ya. Neyse, bu böyle geçecek bu bölüm. Yani yakında Happy Wheels çekmeyi planlıyorum ama yani nasıl çekileceğini tam olarak bilemiyorum. Bilen varsa lütfen bana söylesin. Yani ilk bölüm biraz acemi acemi çekeceğim. Bir program öğrendim. Yani bir tane browser gibi bir şey öğrendim. Onunla çekmeye çalışacağım. Yani o erişime yararsa onunla çekeceğim. Beğenirseniz yani, beğenirseniz, her şey beğeniye bağlı. Beğenirseniz her şey olur. Beğenmezseniz, like atmazsanız, subscribe olmazsanız hiçbir şey olmaz. Subs atın. Bolca subs atın. Subs atın dediğim subscribe atın. Bolca. Bolca atın. Neyse gece oluyor. Oo, kaldık biz burada. Yanında yatak da yok. Yün de yok. Odun da yok. Neyse odunu hadi bulduk. Odunu bulduk. Odun. Odun. <laughs> Şimdi sizlerden özür dileyerek, yani oyunumu gündüz yapacağım. Özür dileyerek. Ya da hiç yazmayayım. Neyse ben videoyu burada durdurayım. Sabah olunca geri başlatayım. Neyse görüşmek üzere. Ki ben bu taktiği unuttum. Bu taktik odunları charcoal yapıp torch yapıp bir yerde kamp yapmak. Bu taktiği unuttum ve yine hatırladım. Yeniden yapıyorum. Odunları yakıyoruz. Şöyle şunun da yarısını yakayım. Odunları böyle yakıyoruz. Bunlar eriyorlar, charcoal alıyorlar. Charcoal'ları da biz şurada yaptığımız sticklerle birleştiriyoruz. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Village arıyordum ama bulamadım. Neyse başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.